Değerli Afyon Postası takipçileri, herkese merhaba. Bugün yirmi beş Kasım iki bin yirmi halka acı reçeteyi soracağız. Ekonomistler acı reçeteyi ilave vergi, yüksek faiz, e, ve kemer sıkma olarak yorumluyor. Peki halk nasıl yorumluyor? Bunu soracağız. Hadi başlayalım.
Kendilerine uygulasın acı reçeteyi, bize değil. Başta Sayın Cumhurbaşkanım kendini uygulasın. Yani bu soruları sormanız mantıksız. Niye?
Neden abi?
Vatandaşın halini siz bilmiyor musunuz? He? Biliyorsunuz değil mi? Bir gazeteci olarak niye yazmıyorsunuz? Hepsi satın alınmış basın olarak. Hepiniz. Biriniz ikiniz değil. Yanlış anlama, size demiyorum. Vatandaş olarak derdimizi kime anlatacağımızı bilmiyoruz. Çünkü Allah'tan başka sahibimiz kalmadı. Yalın ayaklık edeceğim diye herkes fetva veriyor. Afyon'un durumunu hangi bir gazete yazıyor? Odak var, Kocatepe var, Türkeli var, şu var, bu var. He? Hangi bir vatandaşın derdini yazıyorsunuz? Vatandaş zaten bitmiş. Sus, sus, sus. Nereye kadar susacak?
Bildiğim bir şey değil, bir şey diyemem.
Ekonomide acı reçete uygulanacak diyorlar. Ne diyorsun bir vatandaş olarak?
Vallahi acı reçete zaten gerek yok. Şimdi acı reçeteyi çekilir. Yani bundan ötesi olmaz. Acı reçeteyi kendilerine uygulasınlar başta. Bundan sonra kemer artık son ikiye geldi. Çekiye kalmadı.
Belediyeden geliyor, görüyorum.
Yani ekonomiyle alakalı bir fikrim yok. Çünkü e, ülkemizde her şey e, çok çabuk değişiyor. E, sadece anı yaşamak, e, anı güzellikler içerisine girmek gerekiyor diye düşünüyorum ben.
İyi ekonomi ya. Tayyip olduğu müddetçe sıkıntı yok.
Vatandaş satan her geçen gün ne diyor? Güneş çarığı sıkıyor. Çarık da neyi sıkacak? Ayağı sıkacak zaten. Fazlasıyla sıkacak. Milletin vereceği, edeceği devlete bir şey yok. Bitti.
Yorumun var mı?
Diyorlar?
Acı reçete uygulayacağız diyorlar.
Daha iyi ya, uygulasınlar.
Neden abi?
Niye uygulamasınlar, bir sebep söyle, baksınlar piyasaya. Sıksınlar. İyi sıksınlar.
Kemer sıkma olursa adamlar zaten ölüyor. Adam akıllı ölür. Yani kaldıracak devlet karnına. Cenazeleri kaldıracak.